Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Bu sunucuya girdiğimde Mustafa abi ve Muhammed bana yatak atmıştı. Evde doğdum. Birkaç da bir şey yapmışlar. Ama bu video gerçekten Rust hayatımın en en mükemmel başlangıcı olan bir video. Umarım videoyu beğenirsiniz. Biz oynarken çok eğlendik ve çok şaşırdık. Gerçekten böyle bir şey yok yani. Rust hayatımın en en mükemmel başlangıcı diyebilirim. Sizleri videonun akışına bırakıyorum. İyi seyirler. Bakalım ah iyi. İki tane atmışlar bir de. Ev.
No, no, no.
Bakalım ne yaptınız.
Bak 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 suratını attırdı.
Selamünaleyküm. Baba merhaba.
Ve aleykümselam Mami kardeşim.
Oğlum şu kapıyı ört lan. Çekil bakayım ne yaptınız.
Oğlum şurada bir sürü.
Oğlum bu ne? Neyi var? A K M beş bir kasa taşı. Güzel. Hemen kaybedelim şunları.
Hello. Adamlar işte. Şimdi bir M P beşimiz var, bir A K'miz var. Bir tane daha silah bulursak o ile akabiliriz.
Ahaha. Hakim içiz.
Aa,
Kestim adamı.
Aa ahırda eritim varmış la. Adam eritim yapıyor, sesi geldi. Motherfucker bitches.
Öl lan. Öldü bunlar.
E, er, erimiş evin içine girecekler. Çabuk gel, çabuk çabuk.
Ha gördüm hazmatlıyı. Ha doğru koşuyor.
Çıkıyor mu yukarı? Yukarı çıkıyor mu?
Headshot. Bir canı var. Bir tane vur ona.
Abi nasıl değmiyor? Ya Suborul beni kesti.
Gördüm. Öldüm ya headshot.
Abi ben de herife hit vurdum. Sonra bir de Eveko vurdum. Kaç canı kaldı?
Abi evden Thompson'la gelsek M P beşte alırız anasını satayım. Keşke M P beşle gelelim başta. O adamlar kanka herhalde.
İçeride bir şey yok kanka ya.
O içeri değil ya.
Abi Thompson'lı. Abi headshot attım Eoka'yla. İkinci Eoka'yı çektim. Öldüm. Abi nasıl ölmüyor ya bu adamlar? Ya oradan çıkacak ya burada. Komple çıksın öyle sık. Tareti var. Aha bak erimiş base'in oradan sıkıyorlar. Gidek mi oraya?
Onlara pusmayalım mı? Aa işte. Abi bir can, bir can, bir can, bir can. Çok vurdum orada.
Det.
Helal, al kaç, al kaç, al kaç.
Bak çık kanka buradan gelecekler.
Al kaç kanka. Ahıra girme sakın, seni vurar ahır.
Oyalıyorum ben burayı. İyi misin Berat?
Kaçıyor.
Oyalıyorum ben burayı. Aha altı patlar buldum. Gidin de boş gidin.
Aa, adam surunu açtı, cıbıldak çıktı dışarı.
Gidin de boş gidin.
Bak tam önümde benim.
Allah hazmat geldi. Hazmat geldi bir saniye. <laughs> Nasıl sıkıyorlar bana? İki kişi daha gelmiş. Allah'tan yok, tam ölüyordum. Aha karakol kesti. Hadi kesti.
Aa.
<laughs>
Geliyorum.
İpi şırıngasını aldım. Açılmıyor loot'u. Arkadaş da burada. Oynasanız onu da kesek. Ah be, açılmıyor loot'u. Tüh. Fulci nerede? Aha orada hala. Bana sıkıyor. Oo nasıl sıkıyor bak. <laughs> Çok iyi la, burada hiç işlemiyor.
Eşekler bilmiyor mu? Güvenli güvenli bölgede vuramıyorlar.
Bana gelip burada info vermeniz lazım. Tek kişi, iki kişi kaldı. İkisini de keserim şu anda.
Biliyorum.
Aha hazmat geliyor. Vuramadım. Alttan geliyor. Öldün mü?
Öldü mü? Öldü anladım. Tutabilirsen iyi olur.
Mustafa.
Nerede adam?
Aşağıda. Dağın altında.
Kalkıyor Spin.
Tutabilecek misin?
Kalktı.
Nerede? Göremiyorum Muhammed. Kestim onu.
Öldüm ben. Benim üstüme al Muhammed.
Öldü bir. on dokuz canım var. S M C'li öldü Muhammed.
Hazmatlı var. Bakıyorum.
Reload atıyorum, oynayacağım orada.
Hazmatlı nerede?
Şırınga istiyor musun?
Hayır hayır. Diğer hazmatlı nerede? Thompson'lı.
Bilmiyorum. Kaçtı işte. Gel al.
Aha kurtar sıktı.
Burada, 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 burada önümde, önümde.
Gördüm.
Solda S M G var, dikkat et Berat.
Hazmatlıya baba. Bir body daha. Ne?
Burada S M G'li var, dikkat et. Ya şey mi var?
Gördüm hazmatlıyı. Yol lootunun orada.
Hit hit hit. Düştü mü? Düşmedi. Çok low. Düştü düştü düştü.
Helal.
Arabetle düşürdüm.
Şunu al, şunu vur, şunu vur. Alma.
Düşürdüm o Thompson'ı. Alın onu.
Aldım.
Aldınız mı?
Aldık.
Aldım tam sonra.
Benim on beş mermim kaldı.
Benim Revo'yu alan oldu mu? Dur onu alayım mı?
Tabanca merminiz var mı?
O bir stack vardı benim cesette.
bir, iki,
Helal.
dört, dört mermim var.
Savun beni.
Neyle savunayım?
Beni savun, beni savun.
Kanka benim üstümde bir stack mermi var diyorum.
Oo, oo! Dört tane roket. Kaçıyorum.
Arkadaş da vardır bunun. Kaç.
Kaçıyorum, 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 kaçıyorum.
Mustafa abi nerede öldün?
Ön, önünde,
<laughs> Boy.
Oy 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 geldiler.
solunda. Tam solunda.
üç kişi, üç kişi Muhammed.
Tam solunda.
Bana taban tabanca mermisi ver.
Silahını almadım, haberin olsun.
Tabanca mermisi ver.
Ha.
Al Mustafa, Mustafa, Mustafa al.
Taba- <laughs> Tabanca mermisi al.
Xhartos'a götür.
At. Geliyorlar Mustafa abi oyun önünde. Ben
Beni görmesinler, eve girerken görürlerse G G. Tutun onları.
oradalar.
Orada ağaç,
Görmeyin, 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 görmeyin.
Nerede?
ağaçlıkta bir tanesi.
Tamam, görmediler beni girerken.
Nerede?
üç yüz otuz ağaçlığın orada.
Huh. Dört tane roket baby.
Gördüm.
Bir gördüm. Yukarı doğru çıkıyor bak. Tırmanıyor.
O da öldü.
Lan bir kişi daha var.
Nerede?
Bir orada bir yerde yanlış görmediysem. Gidiyorum ona. Koru beni.
Neredeler tam olarak?
Aynı yerdeler.
Okey. Kaç kişi?
Kötü, kötü setliymiş lan bu.
Bir kişi kaldı.
Silah milah yok onun.
Loot'unu al abi sen. Thompson var bir de orada. Onu da al. Muhammed mermi at. Aha! Sağdan flanklemiş.
Ölüyor. Ölüyorsam ölürüm.
Öldüm.
Evden oyna Muhammed çabuk.
Oynayacağım.
M otuz dokuzlu bir sal beni vurdu M otuz dokuzlu.
dokuz mermim var.
Abi nereden görüyor bu ya?
Ananı satayım yanlışlıkla sıktım.
Bana sıkıyor.
Tanklayacağım.
Nerede?
Bilmiyorum, ben lootuma gideceğim kanka. M otuz dokuz oldu.
Aha gördüm.
Ha burada burada burada.
Muhammed bana mermi ver. Mermi at.
Yok yok almadım onu.
Beni vurdu.
Oğlum.
Beni vurdu.
Neyle oynayacağım ki?
Geliyor.
Oğlum ben sana elli tane attım ben Mustafa abi.
sekiz mermim var.
Hepsini harcadın mı?
Orada zıplayıp duruyor.
Bitti. üç dört tane attım, mermim bitti.
Abi yukarıdaki lootumu alırsam vuracağım. yirmi saniyem var.
Ah öldüm öldüm. Headshot attım. Abi yeter ya. Yiyeceğim onu. Mustafa abi kapının önünde. Çık.
H S H S ölmedi.
Öldü o.
Çok güzel.
Başka var mı yok?
Helal. Alıyorum.
Loot yapın.
Koru beni.
A K'yi almıştım tam da. Adam vardı burada.
Aha.
Aha adam var önünde.
Aha. Gel gel.
Dur dur dur. Ninja Suit adam var. Çekti silahı. Thompson. Öldüm.
Gördüm.
Rivon vardı. Oyala geliyorum.
Ben ama o yere oto sesine geliyorum.
Oyala geliyorum. Rivon vardı.
Aa evin önünde adamlar var, geliyorlar.
Bizim evin. Ananı satayım, gördüm.
Abi roket atarları var lan. Çekin M P beşleri silahları.
Gördüm gördüm. Kovalıyorum. Oynuyorum ona.
Abi yere oto orta ciğer bir de bir tane hazmat Thompson.
Oyna, oynadım oynadım.
Alırsınız hadi. Evden doğdum ben de.
İkisine de vurdum.
Abi. Nerede şu lootlar?
Dağın üstünde de Thompson var. O Thompson Ninja Suite'i kesti herhalde Hazmat. Ananı satayım, dağın üstünde iki kişi daha. Beyler dağın üstünde iki kişi daha var. Bize bakıyor. Öldü bir.
Helal.
Yaylı ya.
on yedi mermim var ama mermi almamışım.
Yaylı ya bu salaklar. Aha.
Tam, bak Thompson'da ayı kovalıyor, ayı kovalıyor.
Fuljira ayı saldırıyor. Fuljira.
Ortacı reis ayı saldırıyor. Oynuyorum ben.
Soldan flekliyorum kanka.
Ben de oynuyorum.
Soldan flekliyorum, bekleyin.
Aha öldüm öldüm. Oğlum buradalar. Dağın üstündeler. Ne yapıyorsunuz siz?
Dur, sessiz. Öldürdüm birini. Hangi dağın üzerinde?
Oğlum o karşıdaki dağın üstünde duruyor adamlar.
Oyna.
Öldü roket atarlı.
Helal.
Geliyorum.
Oy roket var. Alıp çık çıkıyor. Alıp çıkıyorum, roketler var. Silah milah aldım, bayağı bir şey, gidiyorum ben.
Nerede diğeri? Geldim Muhammed.
Bir de Ninja Suit vardı herhalde.
Başka yok, başka yok.
Ninja Suit de vardı.
Diğerini ben öldürdüm oğlum.
Ninja Suit
Bir de
Hani nerede ninjası?
gördüm.
hazmat olması lazım. Bir de hazmat.
Aldım azmatı.
Aha, Thompson sıktı bak.
üç, dört, beş roket aldım. beş roket aldım.
Thompson sıktı.
O da öldü.
Hele.
Lootla onu da.
Koru beni. Tabanca mermisine ihtiyacım var.
Ne oluyor Allah'ım?
Oğlum bu ne lan böyle? Ne yapıyoruz biz? Bak.
Lootladın mı?
Evet.
Şurada bir Thompson vardı benim cesedim.
Oğlum şu evi genişletin. Bak acilen kök yiyeceğiz.
<laughs>
Bir tane daha Thompson buldum.
Hemen, hemen genişlet.
Hah.
Senin Thompson'ın.
O benimdi.
Hadi gidelim.
Geldi yine. Uy, full gear gelmiş dağın üstünde. Oynuyorum. Arbalet sıkacağım.
Abi dağıttım, kusura bakma, hemen gitmem lazım.
İki kişi gelmiş de.
Kanka boş sandık var yanında ya.
Oy! A K. A K.
Tek kişi mi?
iki. Kafama çatı yedim. otuz canım var. altmış can. Aha. Bir canı var birinin. Öldüm.
üç body, üç body'si var.
H S H S. H S vurdum ben de.
üç body'si ölmüştür oğlum.
Çok low'lar.
Gidiyor.
Aa, biri, biri ölmüş şeyin arkasında.
Abi kaçırmayalım.
Biri de şeyin arkasında. Direğin. İkisi de yaşıyor. İkisi de yaşıyor beyler. Sıksanıza.
Dur.
Göremiyorum ki.
Burada biri zipline'a çıktı. Öldüm. Biri zipline'da.
Tek tek sıkıyor canım, oha. Bir canım kaldı lan.
Ah.
Al M P beşini.
Oğlum on iki canım var. Şırınga var mı Muhammed? Şırınga bandaj.
Al. Al.
Double pick atalım.
Hadi bir.
Abi nerede görmüyorum ki.
Tek tek sıkıyor.
iki.
En üstte.
Gördüm birini.
Görmüyorum.
Hadi. M beşim kırılacak.
Ben yakın giriyorum, tutun beni.
Girme girme. Girme girme. Önünde biri. Önünde biri Muhammed. Önünde. Hadise var.
H S hadi düştü biri.
Tamam.
Aa düştü.
Öldü öldü öldü.
S, S, S.
Helal.
Yukarıda öldü. Triple triple.
S yukarıda öldü.
İkisi de mi öldü?
İkisi de öldü.
Aşağıda aş
Silah alıyor. Öldü. Onu kes Mustafa abi.
Öldü.
Triple attım yuk e, Rufa.
Öldü. Lan öldü öldü. Yukarıya vurdum ben de. Gidiyorum.
Lootline abi.
Aşağıları lootlayın.
Aa adam orada, adam orada full chain almış.
Tut Mustafa abi.
Öldü.
Helal.
Helal, çok iyisin.
Oğlum ölmemiş ya bu adam.
Oğlum triple attık ya, nasıl ölmedi?
Aldım.
Muhammed öldüremedin mi?
Aşağıdaki, aşağıdaki.
Hesaba da attım oğlum ben. Öyle oldu.
Aşağıdaki ölmemiş. Yukarıdakine ben de esat.
Lootline abi, lootline.
Abi hemen alıp gitmemiz lazım.
Aha naked var burada. Bizim loot'u lootluyor M P beşi.
Vurun abi vurun. Lan vurun.
Nerede?
Bizim base'de bak. Aha burada. Aha aldı bak sırtında. Hah.
Helal.
Öldü.
Yukarıdakini lootla.
Çıktım. Oğlum son yedi mermi. A K.
Oğlum benim.
Oha! Aman Allah.
Benim loot'um nerede?
Roket, bir sürü silah.
Oğlum dalga mı geçiyorsun?
Alamıyorum. Gelin gelin alamıyorum.
Ben de alamıyorum. <laughs> Tarafımız oldu. Eve gidiyorum ben.
Dur şunları al.
Tamam ben alırım ben alırım.
Oğlum ne yapıyoruz biz beyler? Şşş, alo. Ba Bu kadar hızlı katlamaya ben alışkın değilim lan. Bu.
Şans.
Şunları ben bir evde yine dağıtayım da Mustafa abi. Ağzıma sıçsın. Bak. Oğlum kök yiyeceğiz kök. Şunu güçlendirin bak, hiç güvende hissetmiyorum.
Güçlendireceğim şimdi dur. Geliyorum.
Oğlum.
Kanka şu yukarıda ufak tefek bir şeyler kaldı ya.
Geldim geldim.
Oh.
M P beşim kırıldı la. Al Mustafa abi şunu da götür.
Yeri yok, yeri yok.
Açma açma açma.
<laughs> Yukarıda adam.
Aha naked.
Öldü.
Neyliydi?
Niye kıttı da bilmiyorum. Elimde sırtında bir şey var gibi geldi. Aşağıyı full lootladınız mı aşağıyı?
Evet evet. Bir şey kalmadı orada.
Roket, roket var. Bunda da roket var.
Kırık M P beş.
Sen ciddisin.
Nerede?
E, silah aldı gidiyordu adam herhalde yerden. Kanka üç üç tane roket var.
Hayır hayır aşağıda roket kaldı mı?
Ne var burada? Bu ne ya? Nasıl lan? Aa, adam vurduğum, vurduğumuz adamdan aldım işte roket.
Metal yüz maskesi.
Ondan da mı roket aldın?
Ee, üç.
Kaç tane? <laughs> Millet roket atarla geziyor anasını satayım herhalde, anlamadım.
Sol alta bak. <laughs> Gel gel.
Gördüm ben o roketleri.
Abi bu ne? <laughs> Aha.
Sen mermi alayım.
Ve tabii ki o kadar roket katladıktan sonra raid'e geldiler.
Ne?
Yıksana, yık yık burayı yık burayı yık. Aha geldi solda. Yık şurayı. Çekişle. A- abi burayı yıksana gözünü sevdiğim adamlar orada.
Peki. Kanka üstüm dolu. Bir dakika. Canım az. Yık diyorsun.
Çekişle yıkacaksın alt üstü.
Lan nasıl yıkayayım?
Geldiler.
Aşağıda kalırım. Çekil diyorum, çekilmiyor.
Üstü metalli, üstü metalli, üstü metalli.
Metalle üstü.
Telleyeceğim şimdi.
Ah sıkıyor.
Dur çekilin diyor.
Evet. Abi şurayı neden metallemezsiniz ki?
Abi metal metal getir diyor.
Evi yapıyorum abi.
Çıkın çık.
Ha işte.
Reloadla.
Roketler al. Yok başka.
Son roket.
Kapat kapıları.
Garajı kapat. Bir dat, bir dat, full dat, biri full dat.
Çık çık çık.
Bir dead, bir dead, bir dead.
O da full dat.
Çekil.
Aa bir canı var onun. Bir canı var onun.
O, o da öldü.
Öldü o da, o da öldü, o da öldü.
Tamam.
Lootluyorum.
Seal at Mustafa, seal at.
Da. Tamam.
Oy!
Naked geliyor. Naked geliyor. Bırak roketi. N- Naked geliyor Muhammed.
Nerede? Yön, yön
Kanka koru.
Arkadan.
ver, yön ver, yön ver.
Koru.
Baba bak gördün gördün bak. Sa- solun senin sağında.
Bak geliyorlar.
Hani oğlum?
Arkanda bir, önünde bir, üç, üç naked. Bir tane şu çalının içinde bak.
Hepsi onun.
Şu çalının içinde bir tane. Çalının içinde naked var.
Oy.
Bak geliyor geliyor. Ananı satayım, bu loot ne?
Al hepsini, al hepsini, al hepsini. Abi ben çıldıracağım şu an ha. Beni yukarı mısın? Çok doluyum. Abi kapı girişini kapatmış manyak.
Dur dur yapı yapayım.
Geldim.
Aa bak şunu
Gelin.
Abi.
yapacaktım Mustafa abi. Bak yapacağı şuydu.
Gelin gelin.
Şuydu.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Şuydu ya.
Adam nereye yıktı ya? Oğlum metalimiz mi var? Ne yapıyorsun?
La bir K eritilmiş metal. Gel gel çekil. Orayı bir daha kapatayım. Yapacağın şu an.
Şu şunlara metale bas. Yıktınız mı adamlar?
Muhammed adamları fullladın mı?
Evet evet. İki tane lootladım. Sonuncusunda yukarıdaydı. Mustafa abi lootladı mı?
Aldım en üstü.
Boltu moltu aldınız mı?
Oh.
Berat üstünü al kanka. Şu üstünü alsana.
Çerçöp o. Ha A K'li mi diyor?
Oğlum yerde merde hep A K var.
<laughs>
Bunlar ne Allah'ım.
<laughs> Yerde A K bırakıyoruz zengin bak. Chestleri bozmayalım arkadaşlar. Olmuyor böyle.
Evet arkadaşlar. Bu bölümümüzün de burada sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki bölüm de yine efsane bir bölüm. O bölümü de kaçırmayın derim. Haydi görüşürüz. Allah'a emanet olun.